Üniversite öğrencisinden iki arkadaşımızın projesiyle ilgili bir çalışmamız oldu. Tabii işin teorik kavramıyla pratiğinin arasında biraz oturamaması söz konusuydu. O arkadaşlarımız da bunu pratiğe nasıl dökebiliriz üzerine çalışmamız söz konusu. Mesela bununla ilgili olarak bu projenin dışında bizim toplumsal duyarlılık projesi çerçevesinde şu anda üniversiteyle yaptığımız proje çerçevesinde şu anda her gün bizim belediyemizde 20 tane genç üniversite talebesi bu alanda, gördüğünüz alanda gelen vatandaşımızın yönlendirilmesine yardımcı oluyor.
Kent gönüllüsü diye değil mi başkanım? Bugün ben buraya geldiğimde karşılaştım.
Evet.
Hemen yardımcı olalım dediler. Çok enteresan buldum bunu da.
Evet.
Kent gönüllüsü adı altında.
Kent gönüllüsü adı altında bu üniversitede ders olarak okutulan ve kredili bir ders. Bunu geçemezlerse, yani bu faaliyeti yapmazlarsa bu dersten geçememiş olacaklar. Değişik bölümlerden. Mesela diş teknisyenliği bölümünden, iktisat fakültesinden, her türlü bölümden arkadaşlarımız seçmiş bu dersi, buraya geliyorlar. Burada hem sosyal hayatla entegre oluyorlar, hem belediyenin işletim sistemine vakıf oluyorlar. Bunun yanı sıra da sosyal sorumluluk projesi çerçevesinde vatandaşa yardımcı olarak, yani yol yordam bilmeyen, okuma yazma bilmeyen insanımız olabilir.
Vatandaşa da yardımcı oluyorlar ekstra.
Onu yönlendirip onu alıp hangi servise gidecekse götürüp onun meselesine vakıf olmak adına böyle bir çalışma yaptık. Bu tür projeler yavaş yavaş hayata geçmiş oluyor.